Şimdi ilk videoda tanımladığımız bu 10 kelimelik kelime okuma çalışmamızın şu 10 kelimesine tekrar bakalım hızlı bir şekilde. Daha sonra egzersiz bölümüne geçelim ve okumamızı yapalım. Birinci kelimemiz accumulate kelimesi toplamak, biriktirmek, bir araya getirmek. Accumulate kelimesini duyduğumuzda aklımıza ne geliyordu? Akümülatör değil mi? Toplayıcı, biriktirici. To build up demiştik. Bir araya getirmek, inşa etmek değil mi? Biriktirmek manasında. İkinci kelime affluence. Affluence kelimesi varlık, zenginlik. Unutmamamız gereken bir kelime. Affluence, varlık, zenginlik. Üçüncü kelimemiz elite. Elite kelimesi arkadaşlar elit. Türkçe'de de var. Elit kesim falan diyoruz ya. Hani üst düzey, ayrıcalıklara sahip olan kesim manasına geliyor. Impoverish kelimesi ise fakirleşmek, to make poorer, daha fakir hale getirmek manasına geliyordu. Unutmayalım. Impoverish kelimesi fakirleştirmek. Luxury kelimesini biliyoruz. Lüks manasına geliyor. Nobility. Nobility kelimesi ise arkadaşlar ne demekti? Asalet değil mi? Asalet manasına ya da asil manasına geliyordu. Nobility mesela working class vardı. Değil mi? Şurada working class var. İşçi sınıfıdır. Noble class ya da nobility class ise asiller sınıfı oluyor arkadaşlar. Unutmayalım. Astounding, shocking, surprising manasına da gelen bir kelime. Astounding, shocking ya da surprising yani şaşırtıcı. Wind up, sonunuzun bir yerde bitmesi. İşte neydi? Eğer böyle devam ederse hapishanede son bulacak derken he will wind up in prison. Hapishanede sonu hapishane olacak gibi diyebiliriz. Son bulmak diyoruz. Wind up. Prosper. Prosper da zenginleşmek demek arkadaşlar. Prosper. Ne vardı? Live long and prosper diyordu ya. Bir temennide. Uzun yaşa ve zenginleş. Working class, işçi sınıfı demiştik. Şimdi isterseniz egzersizler bölümüne geçelim. B bölümünde eşleştirme, bir matching activity var. Correct definition, doğru tanımıyla eşleştireceğiz. Birinci kelimemiz impoverish. Impoverish kelimesi ne demek ki? Şimdi karşı tarafa baktığında enjoying special advantages, özel avantajların tadını çıkarmak değil. Tam zıttıydı hatta, değil mi? To get together, bir araya getirmek, biriktirmek değil. To make extremely poorer, aşırı derecede fakirleştirmek. Aynen öyle arkadaşlar. Impoverish, aşırı derecede fakirleştirmek yani to make extremely poor oluyor. Elite kelimesi, ikinci kelimemiz elite kelimesi. Şimdi burada ne var? Enjoying special advantages. Özel avantajların tadını çıkarmak, çıkarma. Aynen öyle. Özel avantajların tadını çıkarma. Elite kelimesi için uygun hale geliyor. Çünkü elitler ne yapıyordu? Özel avantajların tadını çıkartabilen kesimdi. Evet, burayı o yüzden A yazabiliriz. Şöyle yapalım isterseniz. Gidenlerin üstünü çiziyoruz.
C gitti. A gitti. Üçüncü kelimemiz prosper. Prosper kelimesi zenginleşmek demekti, değil mi? Varlık yapmak, zenginleşmek. Burada to build up wealth. Mal varlığı inşa etmek diyoruz. Yani E oluyor arkadaşlar. Accumulate kelimesi biriktirmek, bir araya getirmek. Accumulate kelimesi şu build up wealth çizdik. Evet. Accumulate kelimesi biriktirmek, bir araya getirmek. Bu da to get together, değil mi? To get together. Yani B oluyor arkadaşlar. Wind up ise sonunun bir yerde bitmesi, bir yerde son bulması. O da D şıkkı. To become, to end up with, bir şeyle son bulmak diyoruz arkadaşlar. Yani D şıkkı. Evet, aşağıda çeviri bölümüne bakalım isterseniz beraber. Şimdi ilk cümleye baktığımızda the blah blah in the hotel. Oteldeki bir şey was obvious, açıktı, aşikardı. Neyden? From features. Feature kelimesi özellik demekti arkadaşlar, değil mi? Oteldeki nokta nokta şu kısım özelliklerden açıktı. Örneğin nasıl özellikmiş bunlar bakalım. Solid gold faucets, yani altın, som altın gibi şu somut altın musluklar ve de merdivenler gibi neyden yapılma? İtalyan mermerinden yapılma. O zaman buraya ne getiririz? The luxury. Oteldeki lüks bu özelliklerden aşikardı diyor. Açıktı, netti diyor. Obvious diyor. İkinci cümleye baktığımızda in a show of his extreme. Onun aşırı derecedeki bilmem ne şovunda ne olabilir arkadaşlar? Onun aşırı derecedeki mal varlığı, değil mi? Affluence. Onun aşırı derecedeki mal varlığı şovunda diyor. Jim Lavish, bu Jim Lavish ne yaptı? Uçurdu. Uçurmuş. 1500 insanı Bahamalara karısının doğum günü partisi için ve de ısmarlamış varil, 300 varil bir şarap onların içmesi için diyor. Evet, burada affluence mal varlığının göstergesi olarak, uç göstergesi olarak. Evet, şöyle yapalım. Affluence gitti, gitti. Devam edelim. The economic rise of China. Çin'in ekonomik yükselişi. Lay behind, arkasında yatıyor, değil mi? Lay behind, bir şeyin arkasında yatmak. Overtime. Buradaki overtime'dan kasıt arkadaşlar ek mesai. Ek mesailerin arkasında yatıyor ve de pahalı olmayan iş gücü arkasında yatıyor. Yani bu sebeplerden dolayı Çin'in ekonomik yükselişi, nasıl bir ekonomik yükselişi? Astounding, şaşırtıcı. Çin'in şaşırtıcı ekonomik yükselişi bu sebeplerden dolayı diyor arkadaşlar. Buraya astounding, şaşırtıcı. Fransa'nın nokta noktası dağıtılmış, dismantle, dağıtmak demek arkadaşlar. Söküp atmak, dağıtmak, dağıtılmış. Neyden sonra? Royal Family. Kraliyet ailesi öldürüldükten sonra büyük ihtimalle nobility, yani asiller sınıfı ne yapılmış? Dismantled yapılmış, dağıtılmış.
Ve artık daha az aristokrat hapse atılmış bu revolution, isyan boyunca diyor. Devam edelim. United States. United States. Birleşik Devletler'de many nokta nokta families. Birçok nasıl aile? United States. Birleşik Devletler'de birçok işçi sınıfı ailesi don't have, sahip değildir, health insurance'a, sağlık sigortasına. Because, çünkü onların işverenleri, employer değil mi? İşveren demek, işverenleri don't offer it. Bunu önermez ya da bunu sunmaz. Evet, pasaja gelelim. Şimdi pasajı beraber çevireceğiz. The United States, Birleşik Devletler is not the land. Arazi değildir ya da toprağı değildir. Of, in, neyin toprağı değildir? Birleşik Devletler bir şeyin toprağı değildir. Equal opportunity. Eşit fırsatlar. Yani baştan alalım. Birleşik Devletler eşit fırsatlar arazisi ya da toprağı değildir diyor. There are no titles. Ne yoktur? Ünvan yoktur. Neyin ünvanı yoktur arkadaşlar? Herhangi bir asiller ünvanı yoktur. As in Europe. Avrupa'da olduğu gibi. Avrupa'da olduğu gibi herhangi bir asiller olduğu bir ünvan yok. But astounding influence. Şaşırtıcı bir mal varlığı değil mi? Affluence is passed on. Geçirilir. Passed on, iletmek, geçirmek demek arkadaşlar. Şaşırtıcı bir affluence, varlık, refah geçirilir. Nereye? In privileged. Privileged önemli bir diğer kelimemiz. Privileged ayrıcalıklı. Ayrıcalıklı ailelere. Ayrıcalıklı ailelere ise astounding, şaşırtıcı bir servet geçiriliyor. Ve this makes, bu yapar tüm farkı. Ve tüm farkı bu oluşturuyor diyor. Baştan okuyalım. Yani diyor ki Amerika Birleşik Devletleri is not the land of equal opportunity. Kesinlikle eşit fırsatlar arazisi, toprağı değildir. There are no titles. Ünvanlar yoktur. Herhangi bir asiller ünvanı gibi Avrupa'da olduğu gibi. Ama astounding affluence, şaşırtıcı bir servet is passed on, geçiriliyor. Ayrıcalıklı ailelere ve tüm farkı da bu oluşturuyor diyor. This makes all the difference. Studies in the 1970s. 1970'lerdeki çalışmalar found that, buldu ki a child, bir çocuk. Neyin çocuğu? Elite. Bir elitlere ait bir çocuk, yani elitlerin bir çocuğu ve de a child of the working class, İşçi sınıfının bir çocuğu. Şimdi iki çocuğu ne yapacağız? Büyük ihtimalle karşılaştıracak değil mi? A child ve ama birisi working class, birisi ise elitlere ait. Bu iki çocuk may start out.
Başlayabilir. Yani ortalığa çıkabilir. Ne ile? With similar intelligence. Benzer, similar aynı ya da benzer manasına gelen kelimemiz. Benzer bir zeka ile ve de drive, dürtü ile ortaya çıkabilir. But, ama the rich, zengin olan çocuk değil mi? The rich child, zengin olan çocuk is about, yaklaşık 30 times, 30 kat daha muhtemeldir. Zengin olan çocuk 30 kat daha muhtemeldir. To prosper, ne olması? Zenginleşmesi. Prosper değil mi? Daha fazla servet sahibi olmak. Zenginleşmesi daha muhtemeldir diyor. Hem de 30 kat. The rich child, zengin çocuk goes, gider. To high prestige schools. Nereye gidiyor? Yüksek prestijli okullara. Ki bu okullarda where, okulları niteliyor arkadaşlar. Ki bu okullarda onun eğitimi may be only slightly above average. Burası kilit öneme sahip arkadaşlar. Yani şunu söyleyebilirim. Burası gerçekten önemli. Neden derseniz burada anlatmak istediği şey şu. Hani özel okula gidiyor. Yani yüksek prestijli okula gidiyor. Ama ki o yüksek prestijli okulda eğitimi slightly above. Yani azıcık üstünde ortalamanın. Yani eğitim bakımından çok fark yok diyor. May only be. Sadece azıcık üstünde, ortalamanın birazcık üstünde olabilir eğitim. Ama ki orada çocuk accumulate, toplar, biriktirir arkadaşlıklar. Evet, eğitim belki slightly above, ortalamanın slightly above'unda, yani azıcık üstünde ama orada accumulates friendship, arkadaşlıklar biriktiriyor. Hem de kimle? İşte burası önemli. With future leaders. Geleceğin liderleriyle. Yani eğitim birazcık iyi, sadece birazcık iyi ama geleceğin liderlerinin gittiği okula gittiği için orada arkadaşlıklar biriktirebiliyor. Geleceğin potansiyel liderleriyle diyor. The privileged child. Bu ayrıcalıklı çocuk oluyor. Comfortable. Gayet rahat oluyor. Neyle? Lüksle. Yani lükse alışık. Comfortable with luxury. Lüksün içerisinde olduğu için lükse alışık. Lüksle gayet iyi anlaşabilen bir çocuk. Ve yine bu çocuk is. Buradaki is arkadaşlar the privileged child'a bağlıyoruz. The privileged child is at ease. At ease rahatta. Hani böyle asker derler ya at ease rahat, rahatta dinle falan derken verilen komuttur. Ve bu çocuk yine rahattadır. Durumlarda. Nasıl durumlarda? Ki bu durumlarda güçlü insanlar buluşur. Güçlü insanların buluştuğu, bir araya geldiği durumlarda gayet rahattır. Yani çocuğun Üst düzey ortamlarda nasıl davranacağım gibi bir endişesi yok. Sürekli o ortamda büyümüş, yetişmiş. The working class child. Şimdi gelelim işçi sınıfı çocuğuna. Ki bu nereden bu çocuk? From less prestigious college. Daha az prestijli bir kolejden ya da üniversiteden olan bu işçi sınıfı çocuğuysa muhtemel değildir. Is not likely to wind up, son bulması, impoverished. Fakir. Yani fakir bir şekilde son bulması muhtemel değildir. Şimdi burada verdiği şey şu. Tamam, bu working class child less prestigious bir college'dan da olsa muhtemelen fakir olmayacaktır diyor. But, ama neither is he or she likely to attend. Şimdi burada cümleye arkadaşlar neither'ın verdiği mana olumsuzluk. Aynı bir cümle no varmış gibi. Neither is diyor ya, bunu isn't gibi çevireceğiz. O aynı zamanda katılmayacaktır da birçok tarafa, partiye, neyin? Yale ya da Vassar alumni. Yani Yale gibi üniversitelere de giremeyecektir diyor.